Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'nde şu anda sizlere daha önceden de çekimlerini yapmış olduğumuz yeri tekrardan satışını sunmaya geldik. Şimdi burada bir süre önce e, satıştan kaldırılmıştı burası. Toplamda dört adet villamız var. iki tanesi ön cepheli, iki tanesi arka cepheli arkadaşlar. Satış rakamlarımız arka cepheliler dört buçuk milyon T L, ön cepheliler dört milyon yedi yüz elli bin T L olarak şu anda sizlere sunuldu. Arkadaşlar ön cephenin avantajı ön tarafımızda yol olması ama bahçe payı birazcık küçük. Arka cepheleri tercih ederseniz eğer arka cephenin de bir bahçe avantajı var. İstersen olduğun yerde direkt dönüp arka tarafı da gösterebiliriz Baran. Şu anda burada dört adet satılık villamız var arkadaşlar. Bir süreliğine dediğim gibi satıştan kaldırılmıştı. Ufak tefek eksikleri vardı. Hepsi tamamlandı. Şu anda hiçbir evrak eksiği de bulunmamaktadır. Her şeyi hazır bir şekilde şu anda eksiksiz olarak sizlere sunulmaktadır. Şimdi buradan giriş yaptığımız zaman kendimize ait bir girişimiz var. Arka cephenin de kendine ait bir girişi var. Orta tarafta bir duvar atılmış. İstenirse bu duvarın üstüne şurada yan tarafta olduğu gibi tel ve çim çit ile de kapatıp tamamen kendinize ait bir giriş oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar evimizin ön tarafı burası. Burası bizim doğu cephemiz. Güneş tam olarak bu taraftan doğuyor. Hemen arka tarafımızdan da batıyor. Yani arka cepheliler de batı cepheli olmuş oluyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Bahçe alanının yan tarafında da güzel bir veranda alanımız var arkadaşlar. Yaklaşık üç metrelik bir genişliği olan, yedi sekiz metrede uzunluğu olan güzel bir veranda alanındayız. Güzel bir bahçe mobilya takımı atıldığı takdirde burada öğleden sonra serin bir şekilde oturabilirsiniz. Şimdi evimizin içerisine girelim. Arkadaşlar direkt çelik kapıdan giriş yaptığımız takdirde hemen bir salon mutfağımız var. Çok büyük bir ev değil burası. Onu baştan söyleyeyim. Yani kalabalık bir aileyseniz, işte çoluk çocuk fazlaysa, e, ne bileyim kardeşler çok fazlaysa, misafir olayınız çok fazlaysa bu, bu ev sizin için çok fazla bir e, olumlu seçenek olmayacaktır. Onu söyleyeyim. Burası biraz daha böyle büyük ev istemeyen, temizliğiyle çok yorulmak istemeyen, üç kat çıkmaktan yorulan, iki katlı dubleks bir dairede, bir apartmanda oturmak yerine en azından müstakil bir bahçem olsun, küçük şirin bir villam olsun diyenlerin villası burası. Onu baştan söyleyelim. Şimdi giriş yaptığımız takdirde altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var arkadaşlar. Burada bizleri karşılayan. Ee, içeride bir lavabo alanımız var. Bu lavabo alanı ile birlikte burada taban oturumuz yaklaşık kırk metrekare civarındadır. Hemen burada mutfağımızı gösterelim. Karşı taraftaki duvarı komple bir mutfak alanı yapmışlar. Alt taraflarda led aydınlatmalar var. Siyah granit bir Tezgahımız, buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri ve tam köşede de ankastre yeri hazırlanmış. Orada davlumbaz yeri de şu anda hazır bir şekilde sizlere sunuluyor. Şöyle bir etrafıma baktığım zaman güzel bir asma tavan görüyorum. Alt taraflarında spot aydınlatmalar var. Orta alanda üçlü bir avize setimiz var. Buradan bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Yan tarafta mutfağın hemen yan tarafında güzel bir penceremiz var. Televizyon için düşünülen yer burası arkadaşlar. İsterseniz buraya arka fonunu değiştirebilirsiniz. Güzel bir T V ünitesi bırakabilirsiniz. Şuradan dışarıya çıkışımızı da hemen göstersin Baran kardeşim sizlere. Ön tarafta güzel bir kapımız var. Bunda hepsinde, bakın onu da söyleyeyim sizlere, bütün e, kapı ve pencerelerimizde şu şekilde otomatik panjur sistemlerimiz takılı ve aktif olarak çalışıyor. Arkadaşlar şimdi kimisi şöyle söyleyeyim, kapıyı açtık. Çelik kapıdan girdik. Diyorlar ki mesela direkt kapıyı açtığımız gibi salonu görmek istemiyoruz. Şimdi şuraya güzel bir kitaplık yapılabilir. Ufak da olsa yapılabilir. Bir bölme yaratabilirsiniz. Bir antre yeri oluşturabilirsiniz kendinize. Burada merdiven altında Didim'in maalesef artık kaderi olmuş olan merdiven altında güzel bir lavabomuz var arkadaşlar. Bembeyaz fayanslarla yapılmış. Şu olay benim hoşuma gidiyor bu evde. Yani küçük bir olay, çok ciddi bir olay değil ama nedense güzel duruyor, tatlı duruyor. Yani normal trabzan korkuluk yapmak yerine burada arkadaşlar beyaz sütunlar yapmışlar çıta gibi. Gayet de güzel olmuş. Sol tarafımızda yine antrasit gri olacak şekilde yine trabzanlarımız, korkuluklarımız bulunuyor tabii ki de. Şimdi burası üç artı bir bir ev. Üst katta üç tane oda bekliyor bizleri. iki buçuk katlı olmaması bana göre bir avantaj. Kimisine göre dezavantaj. Ama başta da söylediğim gibi yani küçük, temiz, apartmanda oturmaktansa villada oturayım diyenlerin, öyle isteyenlerin villası olduğunu zaten söylemiştim sizlere. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıktığımızda, odalara giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir laminat parkelerimiz var. Süpürgeliklerimiz beyaz olarak yapılmış. Televizyon yerimiz hazır. Ee, yatak başlığı, dolap atabileceğiniz yer hazır. Burası biraz küçük bir oda. Yaklaşık on metrekare civarında gelecek bir oda. Hemen sol tarafımızda bir banyo, lavabo alanımız bulunuyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi köşe tarafta güzel bir duşakabin bırakılmış. Burada klozetimiz var. Hemen karşı tarafımızda da bir takım olacak şekilde hem dolaplı hem çekmeceli hem de aynalı güzel bir Hilton lavabo seti bırakılmış. Neverch markanın da bataryaları mevcut. Şimdi buraya bakalım. Burada bir balkonumuz var.
En son orada bitirelim. Burası bizim ikinci odamız. Gördüğünüz gibi kocaman bir kapı bırakılmış. Fransız bir balkonumuz var. Korkuluklarımızın ön taraflarında cam var. Füme camlar yapılmış. Gayet güzel ve tatlı duruyor. Avizelerimiz yine takılı. Spot ve led aydınlatmalarımız aktif. E, duvarlarımız böyle ne antrasit gri ne beyaz. Tam böyle arasında tatlı bir ton yakalamışlar. Kapıların ve süpürgeliklerin beyaz olmasıyla da güzel bir renk patlama uyumu sağlanmış. Burası da arkadaşlar yaklaşık on iki metrekare gelecek şekilde tam kare olan bir odamız. Ve son olarak da burada yatak odası olarak kullanabileceğiniz yerdeyiz. Bu da bizim üçüncü odamız. Farkındaysanız artık siz de zaten televizyondan, şey, televizyondan veyahut da telefondan izlerken farkına varıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani odalarımızın genişliği çok çok büyük genişliğe sahip değil. Şimdi dört milyon yedi yüz elli isteniyor. Parasına göre güzel mi? Güzel. Konum güzel. Ana yola yakınız. Buradan karşı tarafta da ana yolumuz var. Arka tarafta da ana yolumuz var. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara yaklaşık iki kilometre mesafemiz var. Arabayla beş dakika içerisinde çarşıya gidebiliriz. sekiz dokuz dakika içerisinde arkadaşlar buradan çıktıktan sonra Altınkum sahiline, üçüncü koya, marinaya hepsine ulaşım sağlayabiliyoruz. Ve şöyle bir güzelliğiniz de var. Didim Mavişehir var. Mavişehir'de de gezilecek yerler var. E, sahil kenarlarında güzel restoran alanları var. Oraya da arkadaşlar şu önümüzden gittiğimiz zaman yaklaşık yani beş dakikayı kesinlikle geçeceğini düşünmüyorum. beş dakika içerisinde de Mavişehir sahiline erişim sağlayabiliyorsunuz. Şuradan çok güzel bir gün batımı keyfi yaşanabilir. Çünkü güneş tam olarak buradan batmaktadır. Ee, buradan denizi de görebiliyoruz şu anda çıplak gözle aradan gözüküyor. Onun da bilgilerini verdikten sonra şöyle bir kısaca toparlayacak olursam dört adet villamız var. Arkadaşlar arka cepheliler dört buçuk milyon T L, ön cepheli olan iki tane villamız dört milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Bunlar sıfırdır. Daha önce burada çekim yapmıştık. Belki bazılarınız hatırlayacaktır. Ee, bir süre satıştan kaldırılmıştı. Ufak tefek eksikleri vardı. Mal sahibi komple satıştan çekti. Hiçbirini satmadı. Hem eksikleri tamamladı hem e, evrak eksiklerini tamamladı. Şu anda eksiksiz bir şekilde tekrardan satışa sundu sizlere. Ve biz de gelip hemen sizlerle bu villaları tekrardan buluşturmak istedik. dört buçuk milyona dört milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. İki fiyatımız var. Ön cephe ve arka cephe seçeneklerimiz mevcut. Sıfır bir villadır. İki katlı bir villadır. Tatlı, küçük de şirin bir bahçe alanı vardır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.